Arkadaşlar bu da serimizin Part 1'inin son level sorusu. Yani aslında Legend, efsane seviye soru olmuş oluyor. Mesela bu seviyeleri dediğim gibi Barış Çelenk yayınlarındaki zorluğa göre belirliyorum. Bu Barışça Bakış serisi. Kırmızı sayfa. Şimdi bakıyoruz. Diyor ki 1 artı tan alfa çarpı 1 artı tan fi 2 olur. Hangi şartta? Alfa artı teta pi bölü 4 olduğu şartta. Sorduğu sorunun cevabında çözüm kümesi iki tam sayı olduğuna göre sorduğu soru ne olabilir demiş. İlk şıkka bakalım. Arc tanjant x artı 1 artı arc tanjant x eşittir pi bölü 4'müş. Şimdi buna mesela bir alfa açısı tanımlayalım şu kısma. Buna da bir fi açısı tanımlayalım. Alfa artı fi'miz eğer pi bölü 4 ise 1 artı tan alfa ile 1 artı tan fi'nin çarpımı arkadaşlar 2 olacakmış. Şimdi arc tan x artı 1 alfa ise tan alfa o zaman x artı 1'dir. Tan fi de buradan x gelecek değil mi? O zaman bu x artı 2 çarpı x artı 1 o da eşittir 2 yapacak. Bu denklemi hemen açarsak x kare artı 3x artı 2 eşittir 2'den x eşittir 0, x eşittir eksi 3 için eksi 3 için iki tane kökü olmuş olur. Bunlar gider. Şurası x çarpı x artı 3 eşittir 0 kalır ya. Evet, gerçekten iki kökü vardır. İki tam sayı kökü vardır. O zaman bu doğru. Diğer şeye gelelim. Arc'tan 2 eksi x. Yine aynı yerine yazıyorsunuz arkadaşlar. 1 artı 2 eksi x ve 1 artı x ile çarpıyorsunuz. Bakalım bu 2'ye eşit mi olarak çözüyoruz tekrar denklemi. 1 artı x eşittir 2'dir. Buradan arkadaşlar 3 artı 2x eksi x kare geliyor değil mi? O da eşittir 2'ymiş. O zaman bu da x kare eksi 2x eksi 1 eşittir 0 gibi bir denklem geliyor. Ve bunu biraz daha düzenlersek arkadaşlar x eksi 1'in karesi eksi 2 oluyor değil mi? Yani aslında her iki tarafa da artı 2 eklersek bu buna eşit olmuş oluyor. Bunun sağlanması için arkadaşlar x'in de kök 2 artı 1 gibi bir değer olması lazım. Tam sayı mı? Hayır, tam sayı değil. O yüzden bize diyorduk çözüm kümesinde iki tam sayı vardır. O zaman bu yanlıştır. Buna gelecek olursak yine bu tan alfa gördüğümüz yere 2x koyuyoruz. 1 artı 2x ile 1 artı x artı 1 çarpımı 2 mi? Ona bakıyoruz. 1 artı 2x 2 artı x'in çarpımı 2 ikenki kökleri buradan 2 artı x artı 4x artı 2x kare eşittir 2 geliyor. 2'ler birbirini götürüyor. 5x artı 2x kare eşittir 0'dan. Evet, buradan da tam sayı kök gelmeyecek. Yine deneyelim ama hepsini x'e bölmeyelim daha doğrusu. Şöyle yapalım. 5 artı 2x çarpı x eşittir 0.
Evet, x eşittir 0 bir köküdür ama diğer kökü eksi 5 bölü 2 olduğu için iki tam sayı kök koşulunu sağlamaz. O yüzden bu da yanlıştır. Cevabımız yalnız bir seçeneği.